Yeniden hoş geldiniz. DNA ve genetik koda kaldığımız yerden devam ediyoruz. Soru cevaplarla hızlı tekrar yapıyoruz. Bir önceki videoda DNA ve genetik koddan bahsettik. Şimdi kalıtımdan bahsedeceğiz. Hızlı bir tekrarını yapacağız. Kalıtım nedir? Diğer adıyla genetik nedir? Canlıları oluşturan kalıtsal özelliklerin nesilden nesile aktarılmasını inceleyen bilim dalına kalıtım yani genetik diyoruz. Homolog kromozom nedir? Homolog kromozom biri anneden biri babadan gelen kromozom çiftidir. Bu kısım önemli. Bu anneden gelen kromozom, bu babadan gelen kromozom. Bu kromozom çiftine biz homolog kromozom diyoruz. Kromozom çifti de diyoruz. Karakter nedir? Canlı vücudunu oluşturan her bir özelliğe biz karakter diyoruz. Göz rengi, saç rengi, boy uzunluğu, işte mor bezelye çiçeği, uzun bezelye, kısa bezelye, düz tohum, buruşuk tohum. Karakterler nasıl oluşur? Karakterler oluşurken anne babadan gelen eşey hücreleri neydi eşey hücreleri? Sperm, yumurta, zigotu oluşturuyor. Böylelikle taşıdıkları kalıtsal madde ile yeni canlının karakterleri tekrar belirlenmiş oluyor. Gen nedir? Gen DNA üzerindeki görev birimidir. Karakterlerin oluşmasını kontrol eder. Çok önemli. Karakterlerin oluşmasını kontrol eder. Harflerle gösterilir. Büyük A, büyük A, büyük A, küçük A, küçük A, küçük A gibi. Allel gen nedir? Diğer adıyla gen çifti. Biri anneden biri babadan gelen genlere gen çifti denir. Yani allel gen. Şimdi bu anneden gelen kromozom, bu babadan gelen kromozom. Biz buna ne diyorduk? Homolog kromozom. Homolog kromozom üzerinde bir birey oluşacağı zaman yeni birey göz renginin biri anneden biri babadan gelir. Saç renginin biri anneden biri babadan gelir. Boy uzunluğu biri anneden biri babadan gelir. İşte biz bu genlere allel gen diyoruz. Gen çifti. Anne babadan gelen genlere gen çifti diyoruz. Baskın gen nedir? Diğer adıyla dominant gen. Taşıdığı karakter her zaman ortaya çıkan gendir. Büyük harfle gösterilir. Mesela düz bezelye tohumu baskındır, sarı bezelye tohumu baskındır, mor bezelye çiçeği baskın bir gendir. Baskın bir karakterdir. Çekinik gen nedir? Diğer adıyla resesif gen, taşıdığı karakter yani özellik baskın genle eşleşmediği zaman ortaya çıkan gendir. Küçük harfle gösterilir. Buruşuk bezelye çekinik gendir, karakterdir. Yeşil bezelye tohumu çekiniktir. Beyaz bezelye çiçeği birer çekinik karaktere, gene örnektir. Saf döl ve melez döl nedir? Saf döl diğer adıyla homozigot. Homo aynı demek. Homozigot, zigot da döl demek zaten. Aynı döl, saf döl. Anne babadan gelen genlerin yani gen çiftlerinin, allel genlerin aynı olduğu karakterlerdir. Büyük A, büyük A, küçük b, küçük b gibi. Saf döl mor çiçek, saf döl mor çiçek homozigottur. Büyük A, büyük A. Saf döl yeşil tohum küçük b, küçük b'dir. Bu da bir homozigot döldür.
Melez döl yani heterozigot, hetero farklı demek. Anne babadan gelen genlerin yani alel genlerin farklı olduğu karakterlerdir. Biri büyük harf, biri küçük harf olur. Mesela melez mor çiçek büyük A küçük A, melez sarı tohum büyük B küçük B. Bunlar melez döl. Genotip ve fenotip nedir? Genotip karakterlerin genetik özelliğidir. Mesela baskın döl, çekinik döl, saf dölün bu harflerle gösterilmiş şekli genotip özelliğidir. Saf baskın ise büyük A büyük A, baskın melez döl büyük A küçük A. Bunların hepsi genotiptir. Fenotip ise karakterlerin dış görünüştür. Genotipin dışa yansımış halidir. Fenotipte hep diyorduk, fenotip fiziksel görünüm, dış görünüm buradan aklımıza gelecekti. Saç rengi, göz rengi, tohum şekli, çiçek renginin gözlemlenebilen özellikleri, dışarıdan gözlemlenebilen özellikleri fenotiptir. Genotip ve fenotipe neler örnek verilebilir? Mesela genotip genetik özellik dedik. Saf çekinik küçük a küçük a. Melez baskın büyük A küçük a. Saf baskın büyük A büyük A. Peki bunlar fenotipte dış görünüşte kendini nasıl gösteriyorlar? Buruşuk bezelye tohumu olarak, melez baskın düz bezelye tohumu olarak kendini gösteriyor. Saf baskın ise yine düz bezelye tohumu olarak kendini gösteriyor. Tabi burada düz bezelye tohumunun buruşuk bezelye tohumuna baskın olduğunu bilmemiz gerekiyor. Mendel'in çalışmaları nelerdi? Mendel yaptığı bezelyelerle, üzerine çalıştığı bezelyelerle farklı özelliklerin birinci kuşaktan ikinci kuşağa nasıl aktarıldığını, kalıtımın temel ilkelerini bulmuştur. Ve Mendel'i diğer bilim adamlarından farklı kılan en önemli özellik neydi? Olasılık hesaplarını kullanmış olmasıydı. Peki Mendel neden bezelyeleri kullandı? Çünkü her ortamda kolayca yetişir, hızlı büyür, kısa zamanda tohum verir, birkaç yılda birkaç kez ürün verir, çok sayıda karakteri vardır. Tohumların çoğu saf döldür. Kendi kendine tozlaştığı için deneysel olarak tozlaştırılabilir ve yabancı tozlaşmaya kapalıdır ve bu da daha sağlıklı bir gözlemin olmasını, deneyin yapılmasını sağlıyor. Peki bezelyelerin baskın ve çekinik karakterleri neler? Tohum şeklinde düz buruşuğa baskın, tohum renginde sarı yeşile baskın, çiçek renginde mor beyaza baskın, düzgün meyve şeklinde düzgün boğumluya baskın, meyve renginde yeşil sarıya baskın, çiçeğin yanda olması uçta olmaya baskın, bitkinin uzun boylu olması kısa boylu olmasına baskındır. Şimdi iki tane melez mor renkli bezelye çiçeğini çaprazlayınca genotip ve fenotiplerine bakalım.
İki tane melez baskın bireyi çaprazladığımız zaman büyükse büyükse, iki tane büyükse küçükse ve bir tane küçükse küçükse gelir. Yani genotipte 4 tanenin bir tanesi, 4'te biri saf baskın mordur. Yani %25. 4 taneden 2 tanesi yani 4'te 2'si melez baskın mor yani %50. 4 taneden bir tanesi yani 4'te 1'i çekinik beyaz yani %25. Burada saf çekinik dememize gerek yok. Zaten çekinik karakterler kendi özelliğini gösterebilmek için ikisi de aynıdır, saf haldedir. Fenotipte nedir? Mor, mor, mor ve beyaz. O zaman diyoruz ki genotip oranı 1, 2, 1. Fenotip oranı ise 3'e 1. Bu çaprazlamamızda. Peki insanlarda bulunan kromozom sayısı ve çeşidi nelerdir? İnsanlarda 46 kromozom vardı. Bunların 44 tanesi vücut kromozomu, 2 tanesi de eşey kromozomu. Yani X ve Y bizim eşey kromozomlarımızdı. Çocuğun cinsiyetini kim belirler? Çocuğun cinsiyetini babadan gelen X ve Y kromozomu belirler. Bu çok çok önemli. Kazanımlarda da üzerinde durulan bir husus. Çocuğun cinsiyetini babadan gelen X veya Y kromozomu belirler. Yeni doğacak çocuğun kız ya da erkek olma ihtimali nedir? Bu sorular da çok gelir. Farklı işaretlemeler olabiliyor ama yeni doğacak çocuğun kız ya da erkek olma ihtimali her zaman ama her zaman ama her zaman %50'dir. Bu şaşmaz. Ya kızdır ya erkektir. Bu da %50'dir. Akraba evlilikleri neden tehlikelidir? Çünkü akraba evliliklerinde arada kan bağı olduğu için genetik yapı birbirine çok benzer. Bu yüzden kalıtsal hastalıkların ortaya çıkma ihtimali kan bağı olmayan evliliklere göre daha fazladır. Bu yüzden akraba evlilikleri sakıncalı diyoruz. Evet, bu da ikinci bölümdü. Kalıtımdan bahsettik. Üçüncü bölümde buluşmak üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.